Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yine muhabbet kuşlarımıza mama yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi e, muhabbet kuşlarımıza bu şekilde mamayı hazırlıyorum. El mikseriyle, el rondosuyla çekiyoruz bu şekilde. Alt tarafta da şöyle bir haznesi var. Onları sizlere göstermiş olalım. Bakın yani şu e, kıvamda oluyor. Mutfak e, batmış vaziyette. Buraları hepsini temizleyeceğiz. Hepsini çöpe atacağız. Bir de bizim cadı kızımız var. Ecrin kızım. Ona da biraz havuç verdim. O da biraz mamanın ucundan faydalandı. Havuç da verdik biraz. Havuç yiyor kerata. Maşallahınızı esirgemeyin. Allah bağışlasın. Çok tatlı bir kızımız var. Ee, biraz sonra kuşlarımızın odasına geçeceğiz. Ee, sebze meyve yaptığım zaman, kızım yapma. Sebze meyve yaptığım zaman e, havuç olur, kabak olur, e, karalahana olur. Bunları kattık. Biber, e, biber kattık, yeşil biber. Bunları mutfakta hazırlayıp ilk aşamayı burada yapıyorum. Daha sonra da muhabbet kuşları odamıza geçip ikinci aşama e, mamamızın esas kıvamını orada ayarlıyoruz. Bu e, rondoda el mikserine çekmiş olduğumuz kıvam. Evet, şimdi muhabbet kuşları odamıza geçelim. Bir de arkadaşlar e, balkonu bu şekilde kullanıyorum. Balkonda çeşmemiz olduğu için onları sizlere gösterelim. E, balkonu genelde fazla malzemelerimi buraya koyuyorum. Geçenlerde sulukları yıkamıştım. Dezenfekte yaptık. Onları buraya koydum. Bir de mama kaplarımızı dezenfekte yapacağız. Hepsini her mamadan sonra mutlaka arta kalan mamaları çöple, çöpe atıyorum. Diğer e, kaplarımızı da böyle kovan içerisine koyup çamaşır suyu veyahut da elma sirkesiyle dezenfekte yapıyorum. Şimdi e, yine donduracağız. Mama kaplarımızı yıkadık. E, mama yaptığımız kabı da yıkadık. Tertemiz oldu. Şöyle denizden topladığımız e, deniz kabukları var. Midyeler falan var. Onları da burada saklıyoruz. Akvaryuma koyacaktık ama bir türlü koymadık. Fırsat olmadı. Balkonumuz biraz dağınık. O yüzden dolayı fazla balkonu göstermeyeceğim. Şurada e, fazla almış olduğumuz yemler var. Stok tarzında buraya koyduk. Şu karşı tarafta elli kiloluk yem var içinde. Karışık yem. Akdarı, kırmızı darı, bir de aspır koydum arkadaşlar. üç çeşit yemi karıştırıp buraya koyduk. Yani fazla gelen ürünleri, malzemeleri genelde balkonda muhafaza ediyoruz. Şimdi e, birinci işlem mutfaktaydı. O işlemi gösterdik. İkinci işlem de, de temizlik, mamaların temizliği, yıkanması falan. Üçüncü işlem olarak da kümesimize geçip muhabbet kuşlarımızın mamasını yapacağız. Evet, üçüncü işlem olarak kümesimize geldik.
Cıvıltıyı duyuyorsunuz şu an. E, muhabbet kuşlarına bakmak kolay bir işlem değildir arkadaşlar. Yani her işin zorlu olduğu gibi bu işin de zorlukları vardır. E, yeri geliyor, yoruluyorsunuz, kanter içinde kalıyorsunuz. Bu klimayı takana kadar muhabbet kuşu odasına girdiğimde gerçekten suyum çıkıyordu. Yani atlet veyahut da tişörtünüz sırılsıklam oluyordu. O şekilde söyleyelim. E, bazen hediye kuş isteyenler oluyor benden. Yani beleş kuş isteyenler oluyor. E, kendi gönlüm, kendi rızam dışı hariç beleş kuş isteyenler oluyor. Onlara da aslında bazen sistem etmiyor değilim. Yani yaptığım işlemleri tek tek size gösteriyorum. Masraflarını gösteriyorum. Maddi manevi boyutlarını gösteriyorum. Her şeyi gösteriyorum ki muhabbet kuşu beslemek, muhabbet kuşu üretmek emek isteyen bir uğraş. Lafı fazla uzatmadan mamamıza geçelim. Yani sizi de sıkmak istemiyorum. E, mamamızın kıvamını birazdan size göstermiş olacağız. Mamamızın içeriğinde karalahana var. Bir adet havuç var. E, yeşil biber var. Biraz da kabak koyduk. Yarım kabak koydum. Birazdan mamamızı yapacağız. Sizlere göstermiş olacağız. Son olarak da yine unuttum. İki tane de haşlanmış yumurtamız var. Onları mutfaktan alıp geleceğim. En önemlisi iki tane haşlanmış yumurta, protein kaynağı. Bunları mutfakta unuttuk. Yine Allah'tan erken fark ettik ki mamamızı karıştırmadık. Evet, e, mamamız bitti nihayetinde. Birazdan mama kaplarınıza servis yapıp e, muhabbet kuşlarımıza vereceğiz. Mamamızın son durumu bu şekilde. Mama içine katmış olduğum malzemeleri istiyorsanız sizlere şöyle bir gösterelim. E, PowerMax'ın klasik maması vardı. Az bir şey ondan koydum. Mamamız da azaldı. Tekrardan PowerMax mama siparişi vereceğim. yirmi koydum. Mısır unu var, galeta unu var. Onlardan koyduk. Ayrıca Formix koydum. E, kanatlı üretim yağı diye geçiyor. Biraz da sarımsak yağı koydum arkadaşlar. Muhabbet kuşlarına e, bunları verdik. Ürünleri tek tek çıkartmadım. Kusura bakmayın. O yüzden dolayı biraz e, sallantılı oluyor. Bir de arkadaşlar e, PowerMax'ın B kompleksi var. Vitamin grubu. Biotin var. Onlardan e, kattım mamanın içerisine. Calcirex kattım biraz. Animal Oil var. E, şu yan tarafta ondan kattık. Bir de son olarak probiyotik kattım arkadaşlar. Mamamızın e, katkı maddeleri bunlar. Ayrıca e, tekrardan bahsetmek gerekecek olursa iki tane haşlanmış yumurtamız var. Bir tane havucumuz var. Bir tane kabağımız var. Bir tane e, yarım karalağanımız var. Bir tane de yeşil biberi e, doğrayıp el mikserine çektik. Rondoda çektik. Şimdi muhabbet kuşlarımıza servis edeceğiz.
Yani mamaları servis ettik. E, kafeslerine verdik mama kaplarını. Bir aksilik oldu. Mamanın bir tanesini yere düşürdüm. Şöyle bir ortalığı dağıttık. Neyse, canımız sağ olsun. E, Rainbow'ları ayırmıştık. Bir önceki videomuzda ayırma yöntemiyle ilgili konulardan bahsettik. Erkek Rainbow'umuz burada ayrı kafeste. Erkek jumbomuz da mamasından afiyetle yiyor. Muhabbet kuşları yumurtalarımızdan bir tanesinden yavru aldık. Şu an için kümesimizde bir tane muhabbet kuşu yavrusu var. Bakın arkadaşlar. O da yumurtadan çıktı. Annesi yardım etmiş galiba. Bakın yumurtadan çıkacak. Bir tane daha dolu yumurtamız var. O dolu yumurta da birkaç güne kadar çıkacaktır. Bunları fazla rahatsız etmeyelim. Mamaların parçaları hep buraya döküldü. Onları temizleyeceğim biraz sonra. Burada kabak dişimizi diğer jumbo tepeli erkeğimizin yanına attıydık. Bir önceki videomuzda bundan da bahsettik. Dişimiz de tepeli. Şunların yavrularıydı. Jumbo tepeli ve Japoneslerin yavruları bu dişi. Bakın dişiyi dövmeye çalışıyor kerata. Bakalım bunlar belki anlaşma sürecinde olabilirler. Birkaç gün kalsınlar. Durumlara göre bakacağız. Jumbo takımlarımız var üst katta. Kabağın yumurtalarını buraya koydum. Yani maşallah bayağı bir yumurta oldu. Hepsi zaten dolu değil. Yani bunların birçoğunu atmam gerekecek. Boş olan yumurtaları birkaç gün sonra bakacağız. Muhabbet kuşu fazla yorulmasın diye onları atacağım arkadaşlar. Üst tarafta limon takımlarımız var. Erkeğimiz mamadan yiyor. Şöyle bir de dişimize bakalım. O da yuvanın içerisinde. Bakın arkadaşlar, o da kuluçkaya yatıyor kerata. Bakın şu dişimiz de yuvanın içerisinde. Erkek de pencereden yem tutmaya çalışıyor dişimize. Maşallah. Arkadaşlar videonun sonlarına doğru kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bu aralar biraz e, abone sayısında artışlar var. Teşekkür ederim arkadaşlar destekleriniz için. Çok sağ olun. E, burada da karışık Japoneslerimiz var. E, mantolular var. Tek kanat var. Sarı D F'miz var. Çift kanat. Onu yine buraya attık. Şurada e, parçalı dişimiz var. Japones parçalı dişi. Alt tarafta da jumbo takımlarımız var. E, bunlar genç takımlar. üç dört aylık civarlarında. Bunlar da böyle alışsınlar diye koymuş olduk. Bunlar da yağlanmış jumbolarımız. Bir ta-, iki tane dişi var burada. Bir tane jumbo tepelimiz. Onlara mama vermedim. Mama yasak onlara. Eriyene kadar mama vermek yok. Rainbow dişimiz burada. Bakın onu da salmaya attık. Ayırma yöntemini kullanmıştık. Yanındaki de sarı D F dişimiz. Maşallah. Rengi nasıl tatlı görün.
Bunu e, bir tane tepeli erkeğimiz vardı. Bu tepeli erkekten eşlemeyi düşünüyorum. Yani bu ikisini eş yapmayı düşünüyoruz. Bakalım inşallah e, tutacak. Bunların ama üç ayları var daha. üç ay sonra bunları eşe atacağız. Maşallah. E, salmamız da güzel. Muhabbet kuşlarımız güzel gözüküyor. E, son olarak yan tarafa gelecek olursak Jumbo tepeli erkeğimiz burada. E, yanındaki de kabak. Bunlar zaten eş olan takımlarımız. Bunlar eşli. Bunlardan birkaç ağız yavru aldıydık. Yani on gün on beş gün sonra belki bunlardan bir haber gelebilir. Onları da bekliyoruz. Beyaz depe erkeğimiz de mamayı afiyetle yiyor. Dişimiz içeride yatıyor kuluçkaya. Onun dört tane yumurtası var. Üst tarafta da Japon eskiller var. E, dişimiz sarı depe. Bakın erkek e, dişinin ağzına yem tutuyor. Bu dişimiz de kuluçkaya yatıyor. Hayvanın dört tane yumurtası var. Elimizden geldiği kadar e, güzel bakmaya çalışıyoruz. İyi bakmaya çalışıyoruz. Muhabbet kuşlarına bakmak gerçekten e, masraf isteyen bir olay. Masraf isteyen bir hobi. Yani yemin torbası yirmi kilo yem yüz elli lira, yüz yirmi lira, yüz otuz lira. Aktarısı, aspuru hepsinin fiyatları farklı. Şu an için aspurun fiyatı daha çok. Yani bir alma imkanım olursa on kilo kadar kızıl dallar alma niyetim var. Onların da fiyatları yirmi beş T L'den başlıyor. yirmi beş otuz yani o civarları seyrediyor. Bakalım e, dallar almamdaki neden? E, yarın bir gün yavrularımız olduğunda muhabbet kuşlarımıza daldarı vereceğiz. Yavruları da daldarıyla yemeğe alıştırmış olacağız. Yani daldarının e, kabuğu ince olduğu için yavrularımız o yemi daha rahat yiyebiliyorlar. Onun için daldarı alacağım. E, pahalı da olsa almak zorundayım. Çünkü e, bu kuşlara elimizden geldiği kadar iyi bakıyoruz. O yüzden dolayı muhabbet kuşlarımıza bakmak zorundayız. Evet arkadaşlar, şimdilik videomuz bu kadar. E, gerçekten uzun bir e, mama yapım videosu oldu. Umarım sıkılmazsınız. Bu videoyu da böyle bitirmiş olduk. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Ee, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz memnun olurum. Daha başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Hoşça kalın.